Şimdi çok acil bir kaybım var. yirmi bir yaşında e, otizmli üniversite öğrencisi Gizem. Gizem Dünki Kocaeli'nden efendim çarşamba günü kayboldu. Kendisinden üç gündür haber alınamıyor. Annesi burada, Hülya Hanım. Hoş geldiniz Hülya Hanımcığım. Ee, var mıydı onun sevgi izi?
Yoktu.
İşte keşke yaptırsaydım.
Yaptırmayı düşünüyordum, bir türlü fırsat olmadı.
Ya keşke yaptırsaydın. Şimdiye kadar elli kere bulunurdu.
Evet.
Gizem e, kaybolduğu gün Kocaeli Darıca'da yaşayan teyzesi Sema Kandur'un evinde. E, ikizi de mi var?
İkizi de var. Onda da aynı problem var.
İkisi de mi otizmli?
Evet. Aslında yüksek...
Aynı yumurta ikiz. Aynı yumurta mı?
Yok, ayrı yumurta ikizleri. Ee, yüksek fonksiyonlu ikizler, yani Asperger'de diyebiliriz. Hı hı.
Hmm, çok da aslında bizden akıllılar yani. <laughs> Birçok konuda. <laughs> İşte yani bu otizm tabii çok değişik bir rahatsızlık. Dediğim gibi galiba nüfusun büyük bir bölümünü yaşantısı normal kabul, kabul edildiği için tabii bu çocuklar e, farklıymış gibi algılanıyor.
Farklıymış gibi algılanıyor.
Ama yani onlar çoğunlukta olsaydı biz farklıymış gibi algılanacaktık. Birçok rahatsızlıkta da öyle değil mi? Evet. Teyzesinde kalıyormuş. Ya şöyle bir şey olmuş. Buradan okumayayım. Aslında e, Gizem bir süre, bir süre önce sosyal medyadan biriyle tanışıyor. Ailesi bunu fark ediyor ve kızlarının dolandırıldığını anlıyorlar. Anne şimdi anlatır. O yüzden de tabii Gizem'in üzerine gitmişler. Bak kızım işte konuşma, bu çocuğun da suç kaydını da bulmuşlar. Bak bu çocuk hani suç kaydı da var, seni dolandırır falan. Biraz anladığım kadarıyla evde bununla ilgili de sıkıntı yaşanıyordu.
Evet.
Gizem de bir mektup bırakmış, artık benden kurtuluyorsunuz, çok üzerime geldiniz diye. Üzerinde telefon da yok. Anne de gelmiş, şimdi kızını gören birini arıyor. İki tane ihbar gelmiş. iki Haziran günü on dört otuzda Darıca İzmit dört yüz iki numaralı otobüse tek başına yolculuk ettiğini iddia eden, bu sosyal medyada fotoğrafını görüp iddia eden birisi olmuş. otuz beş yaşlarında bir erkek sonra geldi yanına oturdu. İkisi birden indiler, e, şeye, otogara doğru git, ilerlediler diye. Bir diğer ihbar da üç Haziran günü, yani bir ertesi günün öğle saatlerinde Gizem'in Gölcük'te bir kızla birlikte görüldüğü yönünde olmuş. Aile iki ihbar almış ama tabii netleştirememiş.
Evet. Şimdi o bir gün önce otogara e, Darıca'dan İzmit istikametine e, gidiyor. Dün de biz İzmit'teyiz.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Hı hı.
İzmit'tesiniz.
Dün de e, Gölcük'te görülmüş.
Aslında o civarlarda her ikisi de. Yani kendi civarınızda.
Evet.
Peki siz o e, kızınızı nasıl öğrendiniz sosyal medyadan biriyle tanıştığını?
E, bahsetti bana.
O mu anlattı?
E, yani telefon üzerinden konuşuyorlar, internet üzerinden konuşuyorlardı. Hani ben de çok fazla üstüne gitmek istemedim. E, yalnız dışarıda görüşmelerine izin vermedim. Bir süre hani böyle devam etsin şeklinde konuştuk.
İdare etmeye çalıştınız siz de.
Evet. Sonra ben işe girdim. İşe girdiğim dönemde e, akşam saatleri ben gidiyorum işe. O arada e, gör, görüşüyorlar, konuşuyorlar. Kızımı kandırıyor. Yani sana telefon alacağım şeklinde. E, evden çıkıyor kızım, gidiyorlar bir telefoncuya. Oradan bir telefon alıyorlar. İki tane de hat almışlar.
Ve bunları kızımın üstüne alıyor fakat e, benim telefonum şu an arızalı diyerek alıyor elinden. Hatları da alıyor. Bunları kullanıyor ve bu hatlardan da şey yapıyor, e, harcama yapıyor. Akıllı saat alıyor. Bunları tabii biz daha sonra E-Devlet'te gördük. Bir hat diye biliyordum mesela, iki hat çıktı.
He, hattı kullanarak da o kampanyalardan faydalanmış. Yani kendine telefon almış, iki tane hat almış, akıllı saat almış.
Evet, evet. Evet.
Hepsinin de borcunu sizin kızınızın üzerine yıkmış.
Aynen.
Ah canım ya. E sonra sizin kız bunu anlıyor mu yani?
Evet. Evet, sonradan uyanmış tabii. Fakat e, bayağı bir depresyona girdi yani e, psikolojisi bozuldu. Hani nasıl ödeyeceğiz? Bir yandan onu düşünüyor. İş aramalara kalktı. İş bulamıyor. <laughs> Kimse iş vermiyor. Durumunu biraz fark ediyorlar herhalde. Yani böyle sıkıntılar yaşadık.
Ya benim yazın hep ben hep çok yer değiştiren birisi değilim. Yazın kaldığım e, otelde çok da onla, yani çok da teşekkür ediyorum kendilerine. E, otizmli kişiler çalışıyor.
Hı.
Ve e, onları mesela her yıl görme imkanım oluyor. Hep aynı kişiler.
Hı.
O kadar büyük ilerleme kaydettiler ki ya bence özellikle böyle e, turizm sektöründe falan çalıştırılmalı bu çocuklar.
Kesin.
Çünkü bu çocuklar hırsızlık yapmıyor, uğursuzluk yapmıyor, kötülük bilmiyorlar zaten.
Çok dürüstler.
Çok dürüstler.
Tam tersi, evet.
Mesela ilk çalışmaya başladıklarında bir de çok güzel e, bir tişörtleri var üzerinde. Yani hani insanlar da anlasınlar, ona göre davransınlar diye.
Hı hı.
E, ilk mesela çalışmaya başladıklarında uzaktılar. Ben hep konuşuyorum onlarla işte her gördüğümde merhaba nasılsın falan. İlk konuşmak istemiyorlardı. Sonra aradan biraz zaman geçiyor. Mesela bir ertesi sene gidiyorsun. Bu sefer o sana laf atıyor. Üçüncü sene baya baya konuşuyorsun nasıl geçti falan diye. Yani bu çocukları hayata kattığımız zaman e, hani o bahsettiğiniz dürüstlük var ya, zaten herkesin ara, aradığı böyle hani <laughs> bulmaya çalıştığı. Zaten o dürüstlükleri yetiyor. Ve herkes gibi de güzel işlerini yapıyorlar.
Evet.
Çok güzel de zaman içinde
Ama işte
Evet.
sosyalleşebiliyorlar.
evet.
Yani e, çok da başarılı olabiliyorlar.
Evet.
E, hani algı problemleri yok. Sadece davranışsal olarak alıştığımız davranış stillerini e, göstermiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, onları toplum dışında tabii ki girdikleri zaman gayet e, güzel adapte oluyorlar.
Ama sosyal hayata girdikleri zaman hiç problem yok.
E,
Ama sizinki çalışamıyordu anladığım kadarıyla. Ne kadar bir borç çıktı size?
yedi sekiz milyar civarında. yedi sekiz bin lira yani.
Vay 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 vay.
Hı hı.
E sonra evde bu, özür dilerim, tartışması oldu diye mi kızınızın gittiğini düşünüyorsunuz?
Yok, bu konuyu atlattık. Ben hani ona bu konuda yani elimizden ne geliyorsa yapacağız dedim. Yani stres yapmasını istemediğim için sakinleşti. Ama e, o zaman zaman işte onu rahatsız ediyor. Hani benim bunu ödemem, bunu üstlenmem e, üzü, üzüyor onu.
Çünkü mektubunda benden kurtulacaksınız artık demiş.
Destek olmak istiyor.
Kıyamam.
Aslında hiç öyle bir şey yok. Yani ben o konuda hep ona destek oluyorum ama işte
Kaç çocuğunuz var?
Dört tane.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Baba?
Baba da var.
Yoksa yalnız mı büyütüyorsunuz dedim. İkisi mi sadece otizmli?
Evet.
Ay canım benim ya. İnşallah bir göreniniz bileniniz vardır. Bir an evvel ailesine kavuşturalım.
İnşallah.
Kandırılmaya da müsait çocuklar. O yüzden dedim çok acil bir kayıp diye.
Çok. Şimdi hepsinin farklı özellikleri aslında. Hani otizmde hepsi bir şeyde değil.
Değil.
Mesela ikizler ama ikisi çok farklı özelliklere sahip. Mesela Gizem çok daha dışa dönük, sosyalleşmek isteyen bir çocuk. Öbürü daha içe kapanık. Ee, kandırılmaya daha müsait Gizem. Öbürü daha şeyli, temkinli. Mesela öyle WhatsApp'tır, şudur budur hiçbir yerden hani sosyal medya hesaplarına girmez, açmaz.
Konuşmaz.
Gizem tam tersi, herkese konuşur. <laughs>
Ya hanımefendi zaten otizmli diye kandırılmıyor. Buraya kaç yaşında koca koca insanlar geliyor. Kaç binler lira dolandırılmışlar otizmli diye değil de.
Kesinlikle.
Yani ama sen bu çocukla konuştuğunda anlayıp da buna telefon aldırıp üzerine falan filan da Allah ne diyeyim ben beter etsin seni de.
Kesinlikle.
E, diyorum ya, hırsızlığın bile bir adabı vardır. Yani kapıdaki tekerlekli sandalyeyi çalan hırsız var.
Zaten
Çalınır mı yani? Ha, çalınır mı? Şimdi değil mi? Yani tamam, hırsızlığın hepsi kötü ama yani bunun bile bir şey olması.
Ya birinin bacaklarını çalıyorsunuz, yürümesini çalıyorsunuz yani bedeninden bir şeyler çalıyorsun.
Hani burada da sen çocuğu görüyorsun, çocuğun bir problemi olduğunu da hissediyorsun, tutuyorsun onun üzerinden menfaat sağlamaya çalışıyorsun.
hissetmiş.
O yüzden acil bir kayıp yani yeniden kandırılmadan, e, kötü birilerinin eline düşmeden inşallah sizlerin desteğiyle sağ salim bulalım. Üzerinde parası var mı?
İnşallah. Yani kardeşi bir miktar parası olduğunu söylemiş ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz.
<sighs> Nereye gider ki? Çünkü gene akşam onda kısıtlama var.
Yani şimdi evet. Yani şimdi Darıca'dan geliyor İzmit'e. Ben eve geleceğini düşündüm. Sonra bekledik, gelmedi eve.
Acaba İstanbul'a doğru mu geliyor? Sonra ikinci nerede görülmüş?
Sanmıyorum. Ee, ikinci olarak e, Gölcük'te dendi.
Ha. O da gene Kocaeli. Dur bakalım, izleyicilerimizin dikkatini çeker diye ümit ediyorum.
Hı hı.
İnşallah zaten girişken de bir çocukmuş. Keşke koluna da böyle bir kandırıp bir şey yapsaydınız. Bir çiçek bile böcekli falan.
Keşke. Biraz şey yani istemedi de. Hani evet.
Ama işte biraz bir çiçek koyun, böcek koyun, ne bileyim bir şey bir şey yapmak lazım. Hani bizimkilere de öyle not düşün.
Evet.
Deyin ki biz yanına da bir çiçek yaptık falan, ne yapalım hani neyse.
Hı hı.
İnşallah bulalım da onu da yaptıralım yani kızımızı.
İnşallah.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.